Evet arkadaşlar, Kırmızı Mavi Savaş ekibinden tekrar merhabalar size. Şimdi altınlarımızı biraz biriktirdik ve size uçakların hepsini tanıtacağım. Tabi maviler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Burada küçük bir planörümüz var. Hemen bunu atlayalım ve uçalım. Uçalım. Mavi kısmı uçacağız. Orada paralı olanlardan, şu altınlı olanlardan alacağız. Evet, yukarı yukarı yukarı. Evet, suyun altına giderseniz çünkü zaten şeyiniz zaman oluyor. Şunu ateş edelim. Ateş edelim. Füzeleri fırlat o mavi uçağa. Onun peşine düşelim. Onun peşine düşelim arkadaşlar. Önce şuraya inelim. Şu bayrağı bir değiştirelim. Bunu park edelim. Dur. Evet, böylece dursun bu. Kimse bir şey yapmasın. Gördüğünüz gibi adam bombayı attı. Ben size ne dedim? Aa, bizimkiler atmış. Arkadaşlar bu sefer önce havadaki mavi uçakları imha edeceğiz. O yüzden küçük uçaklardan bir tane alalım. Küçük uçaklardan bir tane alalım.
Takım olarak
Takım olarak da hepimiz birden patlarız. Bence küçük uçaklardan birini alalım. Evet, uçalım. Şu önce hemen helikopteri. Hemen helikopter. Aa, bakın orada mavi bir uçak var. Ona nişan alıp füzeleri fırlat diyeceğiz arkadaşlar. Kendimiz atlamayacağız.
kontrol gitti.
Tamam. Sola sola sola.
Kontrol gitti.
Evet, kontrol bizden gitti arkadaşlar. Düşüyoruz. Olamaz. Uçağın kontrolünü havada bırakırsanız sonra tekrar sağlamanız çok zor olabilir. Evet. Evet, bu dibimize kadar gelmiş. Evet, şu arabaya atlayalım. Helikopterimiz yeni geldi. Şu helikopteri bir atlayalım. Kız senin ehliyetin var mı? Kız sen bunu uçurabilecek misin? Bak bunu uçurmak çok zor. Ona göre. Bakın bu paraşütümüz. Hadi. Evet, bu da bizim gibi acemi bence. Biz burada ölürüz. Biz burada ölürüz. Hemen başka bir uçağa geçelim. Yan taraftaki bir planöre geçelim. Aa, ağır bombardıman pelikan uçağımızı alalım. Ve yüksekten gidelim. Tamam, anlaşıldı. Umarım kimse bizi vurmaz o sırada. Pelikan uçağımız gelmek üzere mi? Bakalım kaç saniyesi var. Pelikan uçağımız yoksa bizim havada mı? Tekrar ateş, ateş. Evet, gördüğünüz gibi tam dibimize kadar yanaşmış biri vardı. Tabi sevgili arkadaşımız helikopteri kullanmayı bilmediği için helikopteri oraya kurdu, sonra şey var. Evet arkadaşlar. Şimdi biz bak ya, bir bırak bizi ya. Bir bırak bizi arkadaş ya. Şu planöre binip şuradan bir gidemedik ya. En sağdaki planöre gidelim. En sağdaki. Kurtulmak için. Hepsini de imha etti bak. Şimdi beklemek zorundayız. Evet. Sen kimsin? Sen kimsin? Hah, geldi evet. Düğmeye basabiliriz.
İn arkadaşım in. Beraberce gidemeyiz burada. Neyse çatısına bir oturayım. Gitti. Tamam tamam. Şimdi bir tane daha oluşturalım. Evet. Heh, evet. Şimdi buna binelim. Kimse yokken. Gelmeyin. Gelmeyin. Gelmeyin arkadaşlar. Ben şöyle bir oturayım şuna. Hadi uçalım. Yükseğe, yükseğe, yükseliyoruz arkadaşlar. Yükseliyoruz. Yüksel, yüksel, yüksel. Evet, orada kırmızı şey var. Şimdi buradan mortarları ve füzeleri ateşleyeceğiz. Yukarıya doğru ama. Yukarı. Yukarı, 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 yukarı. Heh, evet, onu ateş etmemiz lazım. Ateş. Ateş.
İçinde birisi yok.
Olsun, imha edelim biz onu. Ateş. Ha, bizim bir arkadaş da geldi. Bizim arkadaşımız bizi imha etti ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaş ya?
Pelikan uçağı.
Evet, pelikan uçağı bu arkadaşımızdaymış. Ya neyse, biz size parayla alınacak gemileri gösterecektik arkadaşlar. Hemen tekrar o adaya uçuyoruz. Hemen sahilde, iskelede duran gemilerden alacağız sizler için. Ha, büyük uçaktan alacağız. Peki. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Yukarı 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 yukarı. Evet, buraya iniş yapıyoruz. İndik. Hemen atlıyoruz uçaktan. Burada mavi bir arkadaş mı var? Evet, bunu bir imha edelim. Evet evet, maviymiş. İmha. Selametle. Bu gitti. Evet, şimdi büyük uçağımızı alalım. Ama kimse bizi patlatmadan tam. Evet arkadaşlar, hemen merdivenden tırmanıyoruz buraya. Merdivenden tırman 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 üst taraftan. Kimse bizi şey yapmadan hemen buraya girmemiz lazım. Evet. Şş, oturalım koltuğa. Hadi. Evet, yüksel. Yüksel. Yüksel, yüksel, yüksel. Jet uçağı bu arkadaşlar. Diğerlerinden farklı olarak. Şimdi aşağı doğru değil. Hep yukarıdan gideceğiz bu uçakta. Ve şu hedef nişangahımız mavinin merkezini gösterdiği zaman ateş edebiliyoruz. Onu hareket ettirebiliyoruz gördüğünüz gibi. Evet, çok haritanın dışına çıkmayalım. Orada mavi bir şey mi geziyor? Bir böcek mi geziyor? Evet, şimdi mavinin merkezine doğru uçalım. Tekrar geri gidelim arkadaşlar. Uçağı gördüğünüz jet uçağımızı. Bakın burada gizli bir ada daha var. Çok hızlı. Burada havalimanı var aslında burada. Bu uçağı alıp buradaki havalimanına inebiliyorsunuz. Ama çok dikkatli inmeniz lazım. Burada eğer imha olursa uçağınız. Evet, duralım. Heh, durduk. Burada yalnız birileri var gibi. Burada mahsur kalmış birileri var gibi. Kim o? Ha, yok, tabelaymış arkadaşlar. Yanlış alarm. Tamam, şimdi çıkalım buradan. Evet, kapağı da açtık. Heh. Evet, şimdi size gizli adadaki diğer şeyi göstereceğim.
Bakın burada 200 altın toplayabilirseniz oyunun içinde bir tane savaş kartalı alabiliyorsunuz. Aman Allah'ım. C-130 bombardıman uçağı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uçaktan indiğiniz zaman bu adada böyle kalıyorsunuz. Tabii ki her zaman reset yaparak şey yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, size gizli adaları ve oyundaki diğer özellikli olan gemileri de gösterdim. Hepinizle tekrar görüşmek üzere. Kız indememden aşağıya.